Ver bakalım. Seviyor musun oje sürmeyi?
Evet. Yok hanım.
Önce ben süreyim.
Hayır ben.
Ama ben sürmek istiyorum.
Hayır ben paketiyorum.
Peki. Ne renk bu? Biliyor musun?
Hı.
Bordo.
Morda.
Neymiş?
Morda.
Bordo.
Morda.
Bordo.
Morda.
<laughs> Mordo değil, bordo.
Morda.
Aa, hep taşırdım. Elleme tamam mı anneciğim? Böyle süremem. Üzgünüm. Kımıldama. Kımıldama geliyor.
Geldi.
Oje sürmeyi çok mu seviyorsun?
Evet çok seviyorum.
Ama baba kızıyor mu oje sürmeni acaba?
Evet çok seviyorum.
Ne diyor? Ne diyor sana? Ne diyor peki oje sürmek istediğin zaman? Hı?
Bilmiyorum.
<laughs> Ne dediğini bilmiyor musun? Peki ruj sürmene kızıyor mu?
Evet.
Ne diyor sana?
Bilmiyorum.
Başka kim kızıyor ruj sürmene?
Bilmiyorum.
Kızlar ruj sürer. Kimse kızamaz. Anneler de sürer, kızlar da sürer değil mi kızım?
Ha, ben hayvanım.
<laughs> Elvan mısın?
Evet.
Aa, Elvan da mı sürüyor?
Evet. Hayır hayvan sürüyorum, ben sürüyorum. Hayvan gibi.
Öyle mi?
Şimdi sen de üfle.
Oldu mu güzel? Şöyle bir göster. Oraya göster. Kameraya göster. Kaldır. Evet. Güzel oldular mı? Hoşça kal. Kanalıma abone olmayı unutmayınız de.
Kanalımı beğenmeyi unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.